Herkese merhaba. Bu videoda Banggood üzerinden satın aldığım 18 volt 50 wattlık sunpower marka solar şarj cihazının kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Sizler de bu ürünü aldığınızda kutu içeriği bu şekilde gelecektir. Monokristal katlanabilir güneş paneli, 4 adet sırt çantalarını asmak için kanca, aküleri şarj etmek için timsah ağzı, cep telefonlarımızı şarj etmek için USB portu, aracımızın çakmaklığından şarj etmek için şöyle çakmaklık portu kutu içeriğinden çıkıyor. Şimdi ürünün performansıyla devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir tane kör yüküm var. Bununla güneş panelimin gerçekten 50 watt olup olmadığını bir test edeceğiz. Sonrasında ise hem akümüzü dolduracağız ve cep telefonumuzu şarj edecek mi hep beraber göreceğiz. Güneş panelimizden tam 20 volt gelmekte arkadaşlar. Şimdi amper yükselteceğim. Voltajın da düştüğünü göreceksiniz. Bunu 12 volta kadar düşürebilirim arkadaşlar. Fanımız da devreye girdi. Evet. Gördüğünüz gibi 12,5 volta kadar güneş panelimizi düşürdük ve 2 amperi de destekliyor arkadaşlar. Şimdi güneş panelimle cep telefonumu şarj etmeye çalışacağım. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şu anda şarj ışığı yandı. Cep telefonuma bağlayacağım. Yaklaşık 5 volt 3 amper şarjı destekliyor arkadaşlar. Güneş panelimiz güneşi tam gördüğünde 3 ampere kadar bir güç sağlıyor. Cep telefonlarımızı hızlı bir şekilde doldurabiliyor. Diyelim ki arabamızın şarjı bitti. Peki arabamızın aküsünü nasıl şarj edeceğiz? Bunu da göstereceğim size. Araçlarımızda biliyorsunuz şu şekilde çakmaklık portu vardır arkadaşlar. Güneş panelimizi arabamızın içinde göğüslüğünün üzerine bu şekilde bırakabiliriz. Şöyle kutu içinden gelen çakmaklık portunu güneş panelimize takacağız arkadaşlar.
Güneş panelimiz güneşin konumunda olması gerekiyor. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şu anda çakmaklık portumuzda bir lambanın yandığını görüyoruz. Şimdi şu başlıklarımıza bir enerji geliyor. Bu başlığımızı arabamızın çakmaklık soketine takacağız. Taktıktan sonra aracımız şarj olmaya başlayacak arkadaşlar. Saatte 2 amperle arabamızın aküsünü şarj edebileceğiz. 2-3 saatte arabamızın aküsü toplayacaktır arkadaşlar. Hemen marş basar diye düşünüyorum. Araç aküleri hemen kendini toparlıyor. Görmüş olduğunuz gibi bir tane 12 volt 24 amperlik bir jel aküm var. Bu jel aküyü de yine bu görmüş olduğunuz güneş panelimizde direkt olarak şarj edebileceğiz. Onun için de şurada timsah ağızlı maşalarımızı kullanacağız. Maşalarımızdan gördüğünüz gibi tam 21 volt geliyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki akü 14.4 volt ile şarj oluyor ama güneş panelinden 21 volt geliyor. Akü zarar vermez mi? Şimdi güneş panelimiz 12.5 voltta biliyorsunuz ki 2 ampere yakın bir akım sağladı. Bu akümüzü de normalde 4.5 amperle şarj etmemiz gerekiyor. Güneş panelimizin amperi düşük olduğu için akümüzü zarar vermeyecektir. Direkt olarak akümüzün kutup başlığına bu şekilde bağlayarak akülerimizi şarj edebiliriz. Bu güneş panelinin nerelerde ne amaçlı kullanacağını kısaca sizlere bahsettim. Bu güneş panelinin almamdaki en büyük nedenlerinden bir tanesi tabii ki markası. Sunpower markasının dünyanın en iyi markalarından biri olduğunu biliyorum. O yüzden bu taşınabilir ve katlanabilir güneş panelini aldım arkadaşlar. Tatile çıktığımızda cep telefonlarımızı ve yolda kalan araçlarımızı şarj etmek için çok güzel bir cihaz diyebilirim. Sizler de bu ürünü almak isterseniz videomun açıklama kısmında link var. Yine aynı zamanda indirim kuponu da veriyorum. İndirimli olarak bu ürünü alabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.